Sen kahvaltı mı hazırlayacaksın bize?
Evet, gel.
Hayır, mutfağa çıkmak yok. Daha bak. <laughs>
Kahvaltı hazırlayacak.
Hey.
Evet.
Heh.
Evet, orası buzdolabı.
Evet, buzdolabı.
Açabilirsin.
Evet, bak şurası ocağımız.
Hı hı.
Aşkım bak nereye çıktı bak.
Aa,
Çekim yaparken dizime çıktı.
evet. Hadi. Hoş geldin. Kahvaltımızı hazırlayacak.
Hayda.
Aşkım.
Bak. Pıs, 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 pıs.
Kahvaltımızı hazırlayacak bize.
Sen kahvaltı mı hazırlayacaksın bize?
Evet, gel.
Hayır, mutfağa çıkmak yok. Daha bak. <laughs>
Kahvaltı hazırlayacak.
Hey.
Evet.
Heh.
Evet, orası buzdolabı.
Evet, buzdolabı.
Açabilirsin.
Evet, bak şurası ocağımız.
Hı hı. Hı hı.
Yok canım, kendi yerin gibi dolaş dolaş. Ha. Hiç problem değil.
Evet, nasıl?
Ayıp ettin.
Kahvaltıya ne hazırlayacağına karar veremedi.
Evet evet. Ne yapalım sana kahvaltıda kuzum? Ne istersin? Kahvaltıda ne istersin sen? Söyle bakayım. Ha? Ne istersin? Sana ne yapalım kahvaltıda? Onlar sabun, yiyemezsin sen sabun. Sabun yersen ne olur? Köpürürsün. Heh. O koku alıyor orada.
Evet.
Dolabın içindeki yiyecek kokularını alıyor.
Yemek kokusu alıyor.
Seni gidi kerata. Ha, ışığı da yakıver oraya geçmişken.
Evet.
Hadi bakayım. Işığı da yakıver. Pıs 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 pıs.
Baya baya bizimle.
Kuzum gel. Gel, evet. Ha. Tost ister misin? Yer misin tost? Gerçi tost yemezsin sen. Ha?
Benim ellerimi de kokladı.
Tost yemezsin yavrum.
Ellerimi de kokladı.
Neredeymiş abla?
Ellerimi de kokladı.
Neredeymiş Çiğdem abla? Gel. Neredeymiş Çiğdem abla? Pıs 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 pıs. Neredeymiş kuzum?
Ellerimi de kokladı benim.
Hı? Neredeymiş?
Kedim, benim tatlı kedim.
Heh.
Hı.
Ah.
Evet, artık kahvaltıya geçsek diyorum.
İyice talan etti buraları. Heh.
Artık kahvaltıya geçsek diyorum.
Evet. Artık kahvaltıya geçsek. Hı? Geçsek mi artık? <laughs> Hazırsan geçelim artık kahvaltıya. He kuzum?
Dinliyor.
Evet.
Bak bak esnedi.
Evet.
Bak.
Hazırsan kahvaltıya geçelim bence. Hı?
Ay düşeceksin şimdi. <laughs> Ayağa kaydı. Düşeceksin.
Bak. Pıs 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 pıs. Kuzum benim kuzum. Yavrum benim yavrum.
Evet.
Amanin yavrum yavrum. Yavrum benim yavrum. Yavrum benim yavrum. Yavrum benim yavrum. Amanin kuzum kuzum. Yavrum benim yavrum. Minnoşum. Minnoşum. Aşkım kedi maması var mıydı? Araçta bitti mi?
Bitti ya.
Bitti değil mi? Tüh.
Bitti aşkım.
Biraz daha alalım madem.
İyi olur.
Biraz daha alalım da onlar da kahvaltısını yapsın. Biz yaparken değil mi kuzum benim? Değil mi kuzum benim? Oy, oy.
Artık kendi yemeklerimizden paylaşacağız.
Surata bak bak, bu nasıl bir tatlılıktır ya.
Evet.
Bak bakın bakın şu güzelliğe bak. Bak surata bak. Bak bakayım kameraya. Bak bakayım. Hı?
Uyku moduna geçti.
Ha? YouTuber mı olacaksın? YouTuber mı olacaksın sen kuzum? Ha?
Sen sevince uyku moduna geçti.
Kuzum. Akşam ne yaramazlıklar yaptın anlat bakalım hadi burada herkesin önünde.
Hadi.
Ha? Karavanın üstünde nasıl dolaştığını bir anlatır mısın bize? Utanma, utanma, bana bak. Evet, bizi uyutmadın gece 2'ye kadar. Ha? Hadi anlat bakalım neler yaptın. Akşam neler yaptın anlat hadi bakalım. Yok, pek oralı olmadı. Yıkayalım seni burada. Ha? Yıkanmak ister misin? Aşkım bak nereye çıktı bak.
Aa,
Çekim yaparken dizime çıktı.
evet.
Zoom. Zoom. <laughs>
Biraz önce miyav dedi bana.
Ya.
Miyav dedi.
Evet. Bir şey istiyor kesin.
Evet.
Ne isteyecek? Mama.
Tabii ki.
Mama istiyor. Onlara çalışıyoruz zaten, onu söyleyeyim.
Bugün çarşıdan alalım bence.
Evet, çarşıdan alalım bebeğim. Sabah gezintisi bitti arkadaşımızın. Şimdi mutfağımızı, buzdolabımızı güzelce dezenfekte ediyoruz. Temizliyoruz.
Temizlik zamanı.
Temizlik zamanı şu anda.
Evet.
Denize karşı Türk kahvesi keyfi yapacağız şimdi.
Ah, mis gibi.
<laughs> Çiğdem Türk kahvesinin kapağını kopardı. <laughs> Şimdi benim bıçağımla açmaya çalışıyor. Elini kesme hayatım, dikkat et. Çok keskindir o bıçak. Kapak dayanamam. Oo. Mis gibi kahve koktu.
İşte bu koku.
Eyvah eyvah. Hı. O hiç duyduğu falan yok. Uyudu.
Aynen.
Bayağı bir sızdı aşkım. Buraya bir soba borusu deliği açacağız. Tam şu bölgeye. Ölçeklendirme işlemini yaparken yanınızda mutlaka keskin, kullanışlı, iyi kalite bir maket bıçağı olsun. Burayı düzgün kesmeniz gerekiyor. Burası önemli. Mümkünse şu rotadan ayrıl. Maket bıçağını çok da bastırmıyorum. Gayet güzel oldu. Evet. Bacamızı açtık.
Ah, sobanın keyfini kedi çıkaracak.
Biraz önce bekliyordu zaten, sobaya bakıyordu.
Bekliyor değil mi?
Evet.
Soba ne zaman yanacak diye.
Ne zaman yanacak diye. Geciktiniz diye.
Sen eşek sıpası sen. Geciktiniz. <laughs> Hadi ya. Çok fena. Nasıl kabarıyor görüyor musun?
Çok güzel kabardı.
Bak bak harekette bak. <laughs>
Bak puf puf atıyor, farkında mısın?
Evet. Hı. Dumanını görüyorum şu anda.
Çok güzel olmuş.